Merhabalar, iyi günler. Adım Fatma, soyadım Kaya. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz Dursunbey doğumluyum. Ailemle birlikte Dursunbey'in Sarılar Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Babam emekli, annem ev hanımı. Beş kardeşiz ve beş kardeşin en küçüğü benim. İlk ve orta öğretim eğitimini burada Sarılar İlköğretim Okulu'nda tamamladım. Daha sonra Dursunbey Çok Programlı Anadolu Lisesi'nde lise eğitimimi bitirdikten sonra iki bin on yedi yılında Manisa Celal Bayar Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümünü kazandım. Buradaki dört yıllık eğitimimin ardından iki bin yirmi bir yılında bu bölümden mezun oldum. Şu anda hiçbir yerde çalışmıyorum. Ailemle birlikte vakit geçiriyorum, kitap okuyorum. Gençlik ve gönüllülük faaliyetlerine katılmaya çalışıyorum. Üniversite son sınıfta Dursunbey Gençlik Merkezi'nde staj fırsatı yakalamıştım. Bu sayede Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı ve gençlik merkezlerini daha yakından tanıdım. Kurumların işleyişini, çalışmalarını, proje ve faaliyetlerini çok yakından gördüm. Çocuklara ve gençlere yönelik projelerini, bugüne ve ileriye dönük çalışmalarını çok beğendim. Ben de bu tür çalışma ve faaliyetlerin içerisinde yer almak istedim. Temsilci Genç başvurularını da görünce içimi bir heyecan sardı. Bu yüzden Temsilci Genç'e başvuru yapıyorum. İlimi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Teşekkür ederim.